Merhabalar, bugün size karavanımızı tanıtan bir video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, biz e, karavanımızı bitirdik, artık kullanıma geçtik ama e, uzun süredir e, yapmayı planlıyorduk ve takipçilerimizden de gelen yoğun istek üzerine karavanımızı tanıtma ihtiyacı duyduk. Şimdi size ilk öncesinde karavanın e, dışarısından bahsedeyim, daha sonra tekrar e, içeriye geçeriz. Karavanımız e, ön tarafından başlayalım. Öncesinde e, modelinden ve yaşından bahsedelim. E, iki bin dört model e, Volkswagen Volt arabayı e, alarak karavana dönüştürdük. E, ilk önce dışarısı baktığımızda burada e, kamp alanlarına gittiğimizde elektrik alabileceğimiz bir e, dış ünite var. Burada e, buzdolabımızın arkasına denk gelen kısımda havalandırmamız var. Arabanın arkasına geçtiğimiz zaman e, biz yedek lastiğimizi hem e, görünüm açısından daha güzel olacağını düşündüğümüzden hem de bu şekilde e, olmasını tercih ettik ve bu şekilde yaptırdık. Yedek lastiğimizi buraya aldık. E, karavanımızın arka kısmı bu şekilde. Burada e, iki kişilik altta ve iki kişilik üstte olmak üzere e, dört kişi kapasiteli yatağımız var. Çift katlı ranza. Burada L G marka çamaşır makinemiz var. üç buçuk kilo e, çamaşır yıkama kapasitesine sahip. Bu kısımda e, iki yüz litre su depomuz var. E, temiz su depomuzu bu şekilde yapıyoruz. E, çamaşır makinesini de buraya koyduk. E, çok fazla bize bir bagaj alanı kalmadı ama e, içeride yeteri kadar dolabımız var. O yüzden çok sıkıntı değil bizce. Karavanımızın bu tarafına geçtiğimizde e, bu şekilde bir e, tente yaptırdık. Tentemiz de bu şekilde açıldığında gayet güzel, e, geniş bir alanı kaplayabiliyor. Bu kısımda e, temiz su doldurduğumuz e, vanamız var. Burada yine aynı şekilde e, arabanın dışında duş alabilme imkanımız var. Duş, duşumuzu bu şekilde dışarıda da alabiliyoruz. Bu kısımda e, şofbenimizin bacası ve yanında da e, havalandırmamız mevcut. E, aynı şekilde arka tarafta olduğu gibi biz e, bu kısma da böyle bir perde yaptık. E, gördük ki kamp alanlarında e, sinekler çok fazla. E, sineklerden biraz bir nebze de olsa korusun istedik. Bu şekilde bir perde yaptırdık. E, burada e, dış aydınlatmamız var.
Ön tarafta ne var?
Şu şekilde yanarak L E D'den bir dış aydınlatma yaptık. E, arabamızın iç kısmı bu şekilde. E, içeriye de geçecek olursak nelerimiz var? E, bu
Tabii biz biraz buraları e, güzelleştiririz herhalde. Çiçek falan koyarız. Diğer karavancı videolarında gördüğümüz gibi. Değil mi?
yangın tüpümüzü buraya koyduk. E, tedbiri elden bırakmamak lazım. En kolay nereye ulaşabiliriz? E, elimizin altında nerede bulunsun istedik. En kolay burasıydı. E, içine geçelim. Karavanımızın içinde ne, nelerimiz var? Bir,
Şuradan hemen başlayabilirsin. Altını göster.
burada e, geniş bir dolabımız var. E, birçok eşyamızı burada muhafaza edebiliriz. Gayet e, alanı geniş, derinliği olsun.
Derin.
Bayağı malzeme alır gibi düşünüyoruz. Bu tarafa geldiğimizde burada yine bir dolap var. Ee, bunun içerisinde şuradan yakından da görebilirsiniz. Ee, Webastomuz var. Webastomuzun yakıt tankı. Aynı şekilde inverter, onun altında akümüz var. Ee, sigortalarımız, her şeyimiz bu kısımda.
Masa.
Ee, şu şekilde bir masamız var. Ee, üçgen şeklinde. Bu masayı alt aşağı doğru indirdiğimizde ve bunun üzerine de bir sünger koyduğumuzda burası da bir e, yatak haline gelebiliyor. Burada da e, bir kişi, en azından çocuklar yatabilir hale gelebilir.
Şu göstergeden devam et istersen.
Burada e, güneş panellerimizin göstergesi var. E, enerjimizin durumunu buradan görüyoruz. Yukarıda e, ısıtıcımız ve Webastomuzun göstergesi var. E, şu şekilde perdelerimiz var. Perde bu şekilde kapalı. Şu şekilde yaptığımızda sineklik oluyor. Böyle açtığımızda komple açılabilir bir perde sistemi var. Bütün pencerelerde aynı şekilde. Ee, televizyonumuz var.
Televizyon.
Televizyonu buraya koydurduk. Bu gayet güzel oldu, kullanışlı. Şurada şu kısımdaki göstergelerimizden bahsedelim.
Bir dakika geliyorum o tarafa.
Burada uydu antenimiz var. Ee, arabanın tavanındaki uydudan e, yayınları buradan alıyor. E, atık su depomuz arabamızın altında yüz elli litre kapasiteli bir atık su depomuz var. Onun e, dolu boş olduğunu göstergesi burada. E, burada da temiz su depomuzun e, doluluk oranını buradan da görebiliyoruz.
Televizyonun düğmeleri bunlardı galiba, değil mi?
Evet, televizyonun düğmeleri aynı şekilde, kumandası da var. E, tavana da monteli bir düğme sistemi var.
Dolap.
Gayet bu şu şekilde kilitlenip şu şekilde açılabilen e, geniş kapasiteli dolaplarımız var. Karavanın e, bu kısmına geldikçe bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Burada da kendi elimizle, el emeğimizle yaptığımız ahşap e, bardak ve tabaklarımızı görebiliyorsunuz.
Bardak tabaklarımız.
Aynı şekilde böyle çok gayet e, dolap kapasitemiz mevcut. Bütün eşyalarımızı yeterince içine alabiliyor. Burada buzdolabımız var. Şu şekilde göstereyim. Karavan için yeterli kapasitede bence. Daha büyük buzdolaplarına çok da gerek duymadık. Bu şekilde e, kapasiteyi kaldırabiliyor. Burada tüpümüz var. E, lavabomuzun hemen altına koyduk tüpü. E, küçük tüp kullandık.
Ama maalesef tüpümüz küçük tüp. Neden?
E, büyük tüp sığmadı çünkü. E, ama yeterli diye düşünüyoruz ya. E, yedek bir tüp daha bulundurursak sıkıntı yaşamayız diye düşünüyoruz.
Aynen.
Buradan hem ocağımıza hem de banyomuzdaki biraz sonra göstereceğiz. E, banyomuzda da e, şofbenimiz var. Şofbene de aynı zamanda bu tüpten e, gaz akışını sağlıyoruz. Burada bulaşık makinemiz var. Şu şekilde göstereyim. E, altı kişilik yemek takımını çok rahatlıkla yıkayabilecek kapasitede. Gayet kullanışlı güzel bir bulaşık makinemiz var burada.
Bulaşık makinesinin altı ölü nokta ama.
Evet.
Orada bir şeyimiz yok.
Burada bir dolap daha var. Gayet geniş ve derin bir dolabımız var. Kıyafetlerimizi buraya koyabiliyoruz. Ee, şu şekilde kilit sistemiyle yaptığımız. Çünkü bunu yapma ihtiyacı duyduk. En başta yoktu bunlar. Ee, seyahat esnasında çekmecelerin açıldığını fark ettik. E, mıknatıslı bir sistem olmasına rağmen yine de çekmeceler açıldı. O yüzden böyle bir kilit sistemi takma ihtiyacı duyduk. Şu an gayet güzel açılmıyor. Testini yaptık.
Biraz yolla da alakalı. Yollarımız çok kötüydü gittiğimiz yollar.
Şu şekilde kilitleniyor ve şu şekilde açılıyor. Gayet kullanışlı bir kilit sistemi. Çok da maliyetli olmayan bir kilit sistemi var.
Kaç çekmece var orada?
dört tane çekmecemiz var. Yeteri kadar bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyor. Buraya böyle bir e, masif panelden e, mermerit istemedim.
Lavabo.
Masif panel daha güzel olacaktı. Böyle bir e, banko kestirdik. Bu şekilde yaptık. Çıkan e, lavabonun kısmına çıkan tahtayı da bu şekilde değerlendirerek e, biraz daha e, bankoyu geniş hale, kullanışlı hale getirdiğimizi düşünüyoruz. Burada iki tane ocağımız var. Aynı şekilde. Tavan aydınlatmalarımız gayet yeterli. Şu şekilde led, e, gayet kullanışlı.
Burada banyo ve tuvaletimiz var. Tuvaleti kaset tipi tercih ettik. E, temizlemesi ve kullanımı daha pratik, daha kolay. E, şofbenimiz karavanlara özel e, mini şofben. E, altmış beş dereceye kadar suyu ısıtabiliyor. Gayet kullanışlı. Aynı şekilde aynı şekilde orada da bir dolabımız var.
Onun altında da bir dolap var galiba, göster.
E, lavabomuz da orada.
İşte duş başlığımızı gösterir misin?
Geniş geniş banyo, e, kullanışlı. Şu şekilde duşumuzu buradan da alabiliyoruz. Havalandırmamız var. Tabii şofben tüple çalıştığı için havalandırma şart. Ee, aynı şekilde bir önlemimiz daha var aslında. Ben onu da göstereyim size. Şu kısımda ee, şöyle bakarsak burada da e, gaz dedek, deden, dedektörümüz var. E, herhangi bir gaz kaçağı olduğunda testini yaptık. Herhangi bir gaz kaçağı olduğunda hemen e, ikaz alarmı ötmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, e, karavanımız bu şekilde.
Isıtma.
E, ısıtma, ısıtmamız Webastomuz var.
Evet.
Webastomuzun çıkışı burada. E,
Yatak kısmını da bir gösterelim. Bu tarafta.
yataklarımız da bu şekilde. E, iki kişi çok rahatlıkla üstte ve altta e, kalabiliyor. Tabii biraz bu tip araçlar e, enine biraz daha dar ama e, yükseklik açısından daha elverişli. Ama yine de sıkıntı değil. E, rahatlıkla yatabiliyorsunuz. Karavanımız bu şekilde. E, bir sonraki videolarımızda e, görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler.
Biz karavanımızı Cesur Bülbül isminde bir arkadaşımıza yaptırdık. Kendisi bu işi İzmir'de yapıyor. İlgilenirseniz Facebook hesabından takip edebilirsiniz. Bu şekilde karavanın özelliklerinden bahsetmeye çalıştık. Son olarak da karavanımızın ismini Seyyah koyduğumuzu söylemek istiyoruz.
Seyyah oldum, dolaştım şu alemi.